Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bu arkadaş da Bulut. Hakkı Bulut. Şimdi bu arkadaş bugün sabaha kadar beni uyutmadılar. Bu iki gündür Fidel'le beraber bunu yapıyorlar. Gündüz uyuyorlar, gece tepiniyorlar. Dedim ki gün intikam günü. Sabah namaza kalktım. Dedim ki bugün sizi uyutmayacağım. <laughs> Bütün eziyetleri yapacağım dedim. Siz beni uyutmadınız. Ben de sizi uyutmayacağım. Kuyruğa bak kuyruğa. He? Niye, nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun? İzin verdim mi ben sana? Böyle ısırmamak için kendimi zor tutuyorum canlarım. Evet. Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bulut Bey'le bugün açılışımızı yaptık. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişiyle gerçekten bir ilişkiniz olacak mı şeklinde bir e, okuma gerçekleştireceğiz. E, sizin dışınızda gündemi, duyguları, düşünceleri yine klasik olarak ve en sonunda soracağız. Gerçekten sizinle ilişkiyi bir üst seviyeye taşıma ya da ciddi niyetleri var mı şeklinde sorularımız olacak canlarım. Ee, öncelikle e, herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, platonik ya da devam eden ya da üçlü ilişki. Lütfen siz sadece size uyan kısımlarını alıp kabul edin. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene gönderebilirsiniz sevgili dostlarım. Bu arada <coughs> çok özür dilerim. Ee, kolektif bir okumadır. Şayet bireysel bir okuma isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Tamamen sizin enerjinizle çalışıyorum sevgili dostlarım. Hayatınıza dair her şeyi sorabilirsiniz. Ben e, tarot okuyuculuğunun yanında aynı zamanda numeroloji, astroloji, biyoenerji ve yaşam koçluğu da yapıyorum. Yani geldiğinizde sadece bu kartları okuyup evet şu olmuş bu olmuş demiyorum. Siz zaten yaşadığınız süreçlerin farkındasınız. Ben tamamen çözüm odaklı yaklaşarak bir takım e, yani bakım sonrasında e, sizin ruhunuz duaya uygunsa dua çalışması, e, eğer bir hani e, meditasyon varsa işte o duruma göre artık neyse hayatınızdaki karmalarınız, genelde şöyle söyleyeyim. Bunu bir e, yani şöyle söyleyeyim, eskinin ebced hesaplaması şimdinin numeroloji olarak, yani sadece isim değiştirmiş ama yine aynı şeyleri oradan da görebiliyoruz. Hayatımızdaki karmalarımız, yani parayla ilgili bir sorununuz varsa babanızdan kaynaklı karmalarınız vardır. Ee, peki şöyle söyleyeyim, e, hayatınıza yanlış insanları çekiyorsanız da annenizle ilgili bir karmanız vardır. İnsanlara koşulsuz olarak sevgi verip e, karşılığında sevgi beklersiniz. Yani bunların hepsi bir karmadır ve temizlenmesi gerekir sevgili dostlarım. Bakım esnasında bunlarla ilgili bir şey görürsem derim ki bunu şu şekilde şifalandırabiliriz. Şöyle yaparsak bize şu şekilde katkı sağlar. Buradaki sorunu çözersek, yani babayla ilgili probleminiz çözülürse maddi e, kaynaklarınız da düzene girer. <coughs> Çok özür dilerim.
Gibi gibi çok kapsamlı bir bakım yapıyorum canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Bu arada biliyorsunuz bu YouTube kanalının gelirinin tamamı sokak canlarına gitmektedir. Benim çok güzel danışanlarım, her biri birbirinden çok değerli. Allah razı olsun. Çok güzel böyle bize bağışlar da geliyor. Ee, inanın bana hem YouTube'dan gelen e, o hani sizin izlenme oranlarınıza göre ve hani beğeni, abone, yorumlardan gelen e, ücret şu an üç bin küsür lira para oldu. Şükürler olsun. Oradan altı kutu mamayı garantiledik. E, böyle e, sevgili danışanlarımdan da bağışlar geliyor. İnanın bana böyle alıp e, yerlerine ulaştırıyorum Allah'ın izniyle. Hepinize ayrı ayrı, yani e, sizin huzurunuzda onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah varlığınızı daim etsin. Siz böyle ne kadar çok katkı sağlarsanız Allah da size böyle akıtsın resmen. Yani böyle yağdırsın, güzellikler versin diyorum canlarım. Bu arada biliyorsunuz ben balkonumda birkaç gündür böyle bakıyorum, hiç görmedim. Daha önce görmediğim bir sürü kedi gelmeye başladı. Şimdi kış olunca soğuklar arttı demek ki çok fazla. Bir de aralarında konuşuyorlar herhalde. <laughs> Ya şu, şu apartmanda bir şey var, masa var, orada gidin yiyin falan diye. Ve çok güzel. Ya o kadar güzel ki yani böyle şey yapıp hepsini eve alasım geliyor ama mümkün değil yani şu anda. Böyle bu şekilde yapan sevgili dostlarım da var. Yani evinde çok fazla kedi besleyen e, o kadar güzel kalpler var ki Allah gerçekten varlığınızı daim etsin. Yani, yani Allah'ım hep bana da böyle güzel insanlara denk getirsin. Gerçekten bu canı gönülden diliyorum canım. Yine dört, dört dakika kırk dört saniye konuşmuşum. Evet, iyi ki konuşmuşum. <laughs> Şimdi ara ara yine size bilgiler aktaracağım canım. Şimdi öncelikle çok özür dileyerek başlıyorum. E, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Öncelikle buna bakalım. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Bakalım. Hayal kırıklığı geldi. Beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü dedi. Peki sizin ona karşı enerjiniz nedir? Yüzleşmek geldi sevgili dostlarım. Bu kartı gerçekten çok severim. Karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumdan payına düşen süreci sorgulama. Yani siz bu insanla olan ilişkinizde şayet hani bunu hata olarak adletmiyorum. Ee, şöyle söyleyeceğim. Ee, bu insana çok fazla taviz verdiyseniz, tamam mı? Ve bu insan da sizin bu tavizlerinizi kötüye kullandıysa, sizin iyi niyetinizi kötüye kullandıysa, siz dediniz ki yeter. Yani bak artık kendi ruhuna, kendi özüne dön. Hani sen bu insana sürekli fedakarlık yapıyorsun, sürekli kendinden verdin.
E, artık verme ve dur. Anladın mı? Bir şeyde farkına vardığınız yerde değişir dönüşürsünüz. Şimdi aklınızdaki kişi de, tamam mı, sizden beslenmeyi o kadar alışkanlık haline getirdi ki şimdi sizden o kaynağı, o besin kaynağını alamadığı zaman şu anda hayal kırıklığına uğradı. Ya siz ona bir artık dur dediniz, bir şey oldu bilemiyorum. Tamam mı? Burada bir hayal kırıklığı yaşamış. Peki ortak enerjinizde ne var? Bakalım canlarım. Geçmişin izleri geldi. Geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugün de etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar dedi. Yani ikiniz de şu anda o yaşadığınız süreçleri sorguluyorsunuz sevgili dostlarım. Şimdi bu güzel bir şey. İnsan sorguladığı yerde aydınlanır. Ben severim. Kafasını çalıştıran, sorgulayan, muhakeme eden insanlar inanın bana gerçekten hayatı algılayabilen insanlardır canlarım. Şimdi <clears throat> çok özür diliyorum. Boğazım tıkanıyor. Geçen gün ben çok kötüydüm. Ben normalde hiç bir yerim ağrımaz. O gün çok kötü başım ağrıyordu. Hanımefendi bir yorum yazmış. İşte sürekli bir yerleriniz ağrıyor. Dedim ki ben makine miyim? <laughs> Arkadan kurup da çalışıp da yani. Şimdi biraz benim bir insan olduğumu lütfen bir e, algılayın ne olursunuz. Benim de bir canım var. <laughs> Sizin canınız canlı, benimki patlıcan mı? Ben bir yerim ağrıyamaz mı? Ben acıkamaz mıyım? Susayamaz mıyım? Ha? Şimdi. Ve bu arada çok özür dilerim. Şimdi biz e, bu bakımlarda bu işi yapan arkadaşlarıma da son derece saygı duyuyorum. Gerçekten e, kolektifin bilinçaltına giriyorsunuz ve sizin o karmalarınız, o şeyleriniz bizim üzerimize geliyor. Yani bu büyük bir vebaldir. Ki buna hele insanlık adına, ki ben hani biliyorsunuz ben kolektife hizmet adına, ben sokak canları için bu hani videoları çekiyorum. Ee, yani insanlık adına bir şey yapıyorum. Hani çok sizden böyle aman aman bir şey beklemiyorum ama en azından buna hürmet, e, insan olarak hürmet edilmeyi e, hani nacizane rica ediyorum. Yani bu bambaşka bir şey. Yani insan olmanın gereği, anlatabildim mi? Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı e, çok çok özür dilerim. E, aklınızdaki kişi şu an sizin dışınızda gündeminde neler var buna bakacağım. Yani şu anda aklınızdaki kişi nelerle meşgul? Aklınızdaki kişi şu anda nelerle meşgul? Yani burada siz de çıkabilirsiniz. Sizin dışınızdaki mevzularda çıkabilir sevgili dostlarım. Şöyle yaparsak bir vicdan azabı var. Bunun sizinle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir hayal kırıklığına uğradı ya. Evet, siz burada dik bir duruş sergilemişsiniz. Bir beklentiye girmiş aklınızdaki kişi ve bir kavga oluşmuş. Peki bakalım daha bize ne söyleyecek? Çok büyük bir tartışma, aile ve akrabaların da dahil olduğu. <clears throat> Tabii bu yüzde yüz size uyar mı? Mümkün değil. Çünkü burası bir kolektif okumadır sevgili dostlarım.
Şimdi sizin dışınızda ne yapıyor dediğimizde bu insanın bir e, şöyle söyleyeyim, bir seyahat, bir yolculukla ilgili bir planı var. Kafası çok fazla karışık, diyor ki bu da artık bilincine kadar çıkmış canlarım. Ee, bu insanın kendi yuvası hanesiyle alakalı olarak da bir vicdan azabı taşıyor. Ya sizi kendi ailesi yuvası olarak gördü bilemiyorum. Burada bir vicdan azabı. Sen peki bu vicdan azabını, sen peki bu vicdan azabını neden yaşıyorsun? Neden yaşıyorsun? Çünkü bir karar vermesi gerekiyormuş. Adaletsizlik yapmış. Duyguları konusunda <clears throat> adaletsizlik yapmış. Ve diyor ben diyor burada diyor evet bir yol ayrımına geldim. Karar vermem gerekiyordu. Adaletsizlik yaptım. Belki senin duygularını çaldım bilemiyorum. Şu anda bununla ilgili bir vicdan azabı çekiyorum dedi. Kafam çok karışık yani kafam dumanlı. Ne düşündüğümü ne yaptığımı bilmiyorum. Beklenti işiyle alakalı bir beklediği süreci varmış. Bunu da söyledi. Ee, ve e, çok çevresinde negatif konuşan çok fazla insan var. Kendi akrabalarıyla kavgası varmış. Bunu da mezara koymuş canlarım. Bunu söyledi bize. Ve bir çocukla ilgili bir mevzusu var. Ee, yine bu çocukla ilgili mevzu da orada güçlenecek. Ya eli güçlenecek ya kendi güçlenecek bilemiyorum sevgili dostlarım. Ve diyor ki hava grubu bir e, enerjiden bahsetti. Kova, ikizler, terazi. Dedi ki sen o kadar net, o kadar dik duruyorsun ki ben dedi senin e, belki rehberliğinle bilemiyorum. Belki yol göstermenle kendi benliğimi, kendi ruhumu ya da kendi yolumu çiziyorum dedi sevgili dostlarım. Peki bu insanın bilinçaltında en derin düşüncelerinde size dair neler var? <clears throat> Sizinle ilgili bu insanlar neler düşünüyor? Bakalım kartlarımızı karıştıralım. Bu arada e, size bir şey daha söyleyeceğim sevgili dostlarım. Dün ben e, şeyde Instagram'da dolanırken, bu arada benim Instagram hesabımı takip eder misin? Çok orada aktif olmasam da yine hani Yaso'nun tarot günlüğü. Orada dolaşırken bir tane şey ilan gördüm. E, bir karı koca bunlar, eğitim kurumları varmış ve biyoenerji eğitim veriyorlarmış. Ve alta şunu yazmış: büyü bozulur. Dedim ki ben bir biyoenerjistim ki benim aldığım eğitimlerde böyle e, tırıvırı diyeceğim. yirmi dakikalık videolarla, yani kitap alıp okusanız orada çok ciddi anlamda katkı alacağınız, daha çok katkı alırdınız. Ki ben o verdiğim eğitime, verdiğim ücrete de gerçekten çok üzüldüm. İsmini zikretmeyeceğim. Kendini bir eğitmen olarak tanıtan ve neyse. Eğitim aldım. O kadar boş bir eğitimdi ki ben araştırmalarla çok fazla kitap okuyarak o biyoenerji alanındaki şeyimi genişlettim. Ben hani dualarla, esmalarla, namazlarla falan bu temizliği yapıyorum.
Neyse bunlar da biyoenerjist olduğunu iddia ediyor ve büyüleri bozuyorlarmış. Dedim ki yani bir insan anca bu kadar sömürülebilir. Yani arkadaşlar biyoenerjistler büyü bozamaz. Büyüler, bak dün de söyledim. Büyüler cinlerle yapılan şeyler ve cinlerle temizlenir. Anlatabildim mi? Yani sadece o biyoenerji olarak çakraları temizlersiniz. Oradaki hani yaşam enerjiniz, bolluğunuz, bereketiniz, karmalarınız, işte annemi, babamı, e, hani boğaz çakranızı kendinizi ifade ederken sorun yaşarsınız. Sadece bu e, bedensel olarak, ruhsal olarak temizlik sağlanır. Orada büyüler bozulmaz. Bu farklı bir ilimdir. Yani gerçekten millet bir yol tutturmuş. Yine geçenlerde Konya'da bir karı koca vardı bunlar. Bilmem ne yapıyoruz falan diye. Eğitim veriyorlar kendi öğrencileri. Üçüncü nodülde diyor ki üçüncü nodüle gelince artık diyor sır kapısını açacağız size. Siz oradan diyor artık büyüleri bozacaksınız diyor. Kendi öğrencisi üçüncü nodüle kadar almış, eğitimini almış, parasını vermiş ki bunlar deli paralar. Ee, yani her eğitimine yirmi bin lira para istiyor bu insanlar. E diyor ki en son dediler ki üç kişiye bakım yapacağız. Neyse ikinci kişi kendi öğrencileri çıktı ama farkında değiller. Kıza saydırdı işte dedi üzerinizde büyü var işte anne tarafından gel. Dedi ki hocam sizin öğrencinizim dedi. Ya sen üçüncü nodüle kadar gelmiş adamı temizlemedin mi? Ondan sonra temizlemeyi öğretmedin mi daha doğrusu? Ondan sonra adam kalktı şey dedi, herkes beş yüz kişi duyuyoruz orada sesi, diyor ki sesin gelmiyor, sesin gelmiyor. O kadar sahtekar, o kadar üçkağıtçı insanlar var ki ya. Yani yemin ederim. Dün bir tane hanımefendi bana geliyor. Karttan çekmeyi, para yatırmayı bilmiyormuş. Bakım istedi. Dedi ki kartımı vereyim sen çek. Dedim ki yani bu lütfen tamam ben diyor sana diyor sonsuz güveniyorum değil mi? Bana güvensen bile benimle de paylaşma. Anlatabiliyor muyum? Yani güven tek kullanımlıktır. Allah esirgesin yani. Çok büyük bir vebal. Yani şu bendeki şey başkalarının elinde olsa yemin ederim millet havada karada affetmiyorlar ya. Gerçekten. Tövbe yarabbim ya. Yani bunu da gerçekten e, sevgili dostlar bilgi hayat kurtarır. Ne olursunuz bu işin sahtekar, bak bu arada okları da üzerime topluyorum. Farkındasınız değil mi? Sadece size uyanın, farkına varın ve insanlara şey yapmayın, aldanmayın. Güvenmediğiniz insanlarla yola çıkmayın ne olursunuz. Bunlar çok özel şeyler. Farklı ilimler lütfen rica ediyorum. Şimdi ee, sevgili dostlarım, aklınızdaki kişinin size karşı en derin düşünceleri nelerdir? Geçen gün ya iki yüz bin lira para istiyor büyü bozmaya, iki yüz bin lira, iki yüz milyar, milyon milyar <laughs> dilim dönmedi ya. Ne yapıyorsun ya, atomu mu parçalıyorsun, ne yapıyorsun, uzaya üs mü gönderiyorsun? Anlatabiliyor muyum? Yani millet iyi, iyi, iyi yere tezgah açmış ya. Allah billahi. Ben şuradan bir bakım parası alıyorum, yemin ederim yedi ceddini temizleyerek gidiyorum ya.
Üzülüyorum, gerçekten üzülüyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı en derin düşünceleri nelerdir sevgili dostlarım? Bu insan sizi gerçekten çok seviyor, tamam mı? Bilincinde. Kupa ikilisiyle beraber yoncalar kartı gel. Diyor ki senin diyor beni seviyor olman bana şans veriyor, tamam mı? Bu insan sizin bu aşk enerjinizden son derece beslenmiş, tamam mı? Ve bu insan sizin zamanınızı çalmış. Zaman kartıyla beraber hırsızlık kartı, tamam mı? Zamanınızı çalmış. E, bir şeylere emek yapması, emek sarf etmesi gerekirken e, arkasını dönüp gitmiş. Yapması gerekirken yapmamış. Ve diyor ki şu anda ben diyor sana hak ettiğin şeyleri vereceğim. Sen diyor hani evet hak ettiğin şeyleri vereceğim ama burada kırıntı veriyor sevgili dostlarım. Ee, sizin son derece e, yani şöyle söyleyeyim. E, ilişkide çok netsiniz. Hani seviyorsanız da evet ben seviyorum <clears throat> ya da ne istediğinizi bilen bir insansınız. Yani sevginizin de arkasında duruyorsunuz, her şeyin de arkasında duruyorsunuz ama aklınızdaki kişi niye böyle bir şey söyledi bakalım. <clears throat> Bu insanın sizden çok fazla beklentisi var. Yani e, ama şu anda e, sanırım o bekle hayal, hayal kırıklığı geldi ya. E, sizinle e, ya sizinle ilgili çok fazla beklentisi var. Bunu hiçbir zaman size söylememiş. Bir e, tamamlanma isteği var ama arkadan kılıçları saplamış. Ya sizin arkanızdan kılıçları sapladı, bir şey yaptı, bir iş çevirdi, tamam mı? Yani zamanınızı çalmış, bunu söylüyor. Yani ben diyor seni diyor sürekli oyaladım diyor. Ama diyor ben diyor senin son derece farkındayım. E, senin bana e, negatif söylemlerinden çok fazla etkilendim. Şu anda diyor bir takım şeyleri hayatımda hani hmm, unutabilmek için mi yoksa şey yapabilmek için kendimi işime gücüme verdim dediği bir düşünce kalıbı içerisinde canlarım. Bunları söyledi. Peki kalben size karşı neler hissediyor? Kalbinde size dair neler var? Kalbinde size dair neler var? Sonra sizinle bir hani gelecek ciddi bir adımla atacak mı? Bir geleceğiniz olacak mı? Evet, olası yakın gelecekte bu insanla bir geleceğiniz olacak mı diye soralım canlarım. Şimdi aklınızdaki kişiyle, e, aklınızdaki kişi çok özür dilerim. Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nedir? Nelerdir? Kalben size karşı duyguları nelerdir? Duygusu olduğundan söyledi. Yine bir bitiş olmuş. Kim kimi bitirdi? Tamamlanmak istediğini ve dengesini kaçtığını. Ne bu? Bizim orada bir şey derler, sap yedi saman ne yaptı falan diye. Ha, saçmalayıp duruyor bu insan. Hı.
Fidel, Fidel. Fidel nenem gibi uyuyorsun. Gel buraya. Gel. Sabaha kadar uyutmadınız beni. Gel. Gel buraya. Şşt, sana diyorum. <laughs> Yaşasın kötülük. Ben de bunları bugün uyutmayacağım. Siz sabah beni uyutmuyordunuz. Bulut akıllılık yaptı, yatak odasına gitti. Şimdi Fidel burada. Şimdi canlarım. Aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor kalben, bu kalben istediği şeyler. Ee, bakar mısınız? Mezar kartı, mezar ölüm kartı. Sadakatle ilgili bir mevzunuz olmuş. Diyor ki ben diyor şu an karma karışığım. Ee, sana karşı duygularım var mı? Bu insanla gerçekten size karşı bir sevgi enerjisi var. Aşk enerjisi var. Bu insanla e, tam tamamlanacakken, evet bir şeyler tamamlanacakken, e, yolunda giderken bir mezara girmiş. E, evet bir sonlanma yaşanmış. Diyor ki benim diyor çok fazla dengem kaçtı. Bu karar vermekle ilgili bir mevzunuz var, tamam mı? Karar verip bir yola çıkılması gerekiyor. Yani mevzunuz bu. Ee, hani sadakatle ilgili evet bir kafa karışıklığı var. Bunu söyledi. Kesinlikle duygusunun olduğunu söyledi. Sizinle bir başlangıç yapmak istediğini söyledi. Lakin karar verilecek mevzu neyse bu karar vermeden dolayı ya kendisi karar veremedi, bir şey oldu, dengesi kaçmış, tamamlanacakken sonlanmış, bunları söyledi. Yani duyguları bu. Ee, bir şeylerin bittiğini söylüyor. Ah hapşuracağım. Bir şeyler bitti diyor. Yine böyle bir şey söylüyor. Şunu soralım. Bu insan evet sizi sevdiğini söyledi ama direkt bir de bu şekilde soralım. Bu insanın size karşı gerçekten sevgisi var mı? Kalben. <clears throat> Bu insanın bu insanın size karşı gerçekten sevgisi var mı? Ha? Bu insanın size kalben gerçekten sevgisi var mı? Aa, Allah'ım hapşuracağım. Kupa ikilisi geldi. <laughs> Göstereyim. Siz çok güzel sevmişsiniz yani. Gerçekten çok güzel sevmişsiniz ve bu insana son derece şans enerjisi akıtmışsınız sevgili dostlarım. Yani bu insan sizin sevgi, yani kendisi sevgi, kendi sevgisinden değil, sizin sevginizden o kadar emin ki. Şimdi çok güzel bir ruhunuz var. Yani böyle çok e, toparlayıcı, sahiplenici, hani ilişkiye sahip çıkan.
Yine diyor ki e, aklınızdaki akıl küpü. Yani siz gerçekten çok güzel bir sevginiz varmış. Sizin sevginiz üzerine kumar oynamış. Yani kumar oynamak nedir? Risk almaktır. Bile bile yani kazanıp kaybedeceğin belli değildir kumarda. Ve bir risk alırsın, şey yaparsın. Orada sizi kaybetmiş ve sizin yine size ait olan bir şeyleri çalmış. Diyor ki seni seviyor, yani aranızda sevgi var mı? Kesinlikle bir aşk duygusu var. Bu insan e, bu çenesi yüzünden çok negatif, olumsuz şeyler söylemiş ve sizin şans enerjinizi de almış. Bir şeyleri yapabilecek yani hep araya kötü niyet karıştırmış yani. Evet, orada kötü niyetli olmuş sevgili dostlarım ve sizi kaybetmiş. Sizi kaybettikten sonra da diyor ki ben diyor yolumu kaybettim. Seninle ilgili bir yolumu kaybettim diyor. Peki. Asıl gelelim sorumuza canlarım. on tane kart seçeceğim. Bu insan <clears throat> sizinle geleceğe dair bir şeyiniz olacak mı? Bu insanla bir geleceğiniz olacak mı? Evet. Bu insanla bir geleceğiniz olacak mı? Aklınızdaki kişiyle ilgili bir geleceğiniz olacak mı? Aklınızdaki kişiyle bir geleceğiniz olacak mı canlarım? Şimdi Kupa Kralı ile açtık. Azize ile devam ediyoruz. Dur dur dur. <coughs> Ay. Bu ne çalmış ya? Yemin ederim. Son bir kartımızı alalım. Nasıl yapacağımı şaşırdım şimdi. Şöyle yapalım. Hı. Aklınızdaki kişiyle bir geleceğiniz olacak mı? Bakalım. Şimdi sizin duruşunuz, tamam mı? Birçok şeyi çözer sevgili dostlarım. Yani şimdi sevgili dostlarım, e, bu insan duyguları konusunda evet duygusu varmış, bunu hiçbir zaman sizinle paylaşmamış, tamam mı? Sizin gerçekten böyle çok sez-, sezgileriniz çok kuvvetli, hissettiğiniz şeyler olduğu gibi çıkan bir insansınız ve sizin bu insan şans enerjinizden besleniyor, tamam mı? İlişki içerisinde her zaman kale gibi sağlam ve dik durmuşsunuz. Size yani, e, durmuşsunuz ama bu insan sizinle ilgili bir vicdan azabı var. Yani size yalan dolan, ihanet, aldatma bir şey yapmış olabilir. Yani niye insan durduk yere bir şeyi olur? E, ve bu ilişkide yine diyor ki sen benden gittin. E, hani Yani sizin hayallerinizi bile çalmış bu insan. Anlatabiliyor muyum? Yani bunların farkında, evet size yaptığı, evet size yaptığı şeylerin farkına varacak. Orada bir vicdan azabı çalıştıracak canlarım. Gene hapşuracağım. Ay ay. Şimdi diyor ki ben diyor seni gerçekten seviyorum, gerçekten çok özledim ve sana karşı gerçekten duygularım var diyor. Aramızdaki sorunlar neyse. Ay çok özür dilerim. Ay. Aramızdaki diyor bir özlemle, bir ayrılıktan sonra, tamam mı? Siz bu insanla bir araya geleceksiniz. Gerçekten özlediği ve sevdiği için ve artık çözüm odaklı baktığı için bu insan sizin yanınıza gelecek. Burada hem özlem hem de tutkudan bahsediyor sevgili dostlarım. Diyor ki evet diyor ben diyor seni küstürdüm. Seninle diyor hani evet geleceğe dair bir şeyler yapacağımı kesinlikle yapacağım. Yani bu işi artık bir resmiyete taşıyacağından bahsetti sevgili dostlarım. Burada da gerçekten şu iki kartı göstereceğim canlarım. Ay niye böyle yapmış? Ah vallahi billahi. Diyor ki ben seni gerçekten sevdiğim, özlediğim için artık aramızdaki sorunları çözüme kavuşturmak için şöyle göstereyim. Ben diyor sana adım atacağım. Çünkü diyor sen diyor bu dünyada diyor beni en güzel, en saf duygularla seven insan sendin. Bazen e, sevgili dostlarım bir şeyleri anlamamız için maalesef insan fıtratı böyle bir şeylerin elinden kayıp gitmesi lazım. Bu insan da sizi kaybettikten sonra orada yine siz bir dik bir duruş sergilemeniz gerekiyor canlarım. Yani kaybeden aslında siz değilsiniz, o'sunuz. Lütfen bu ilişki sürecinde hani bu insana sürekli fedakarlık yapıyorsunuz ya, bir şeyleri akıtıyorsunuz, şey yapıyor. Yani bu insan diyor ki zaten sizin sevginizden, duruşunuzdan son derece emin. Yani emin olduğu şeyde de e, maalesef e, insan kaybetme korkusu olursa titiz davranır. Yani e, böyle bir korkusu yoksa hiçbir şey yapmaz maalesef. Lütfen şu insanların, yine diyorum, bana gelen sevgili danışanlarımla paylaşıyorum bu enerji kesme çalışmalarını. Lütfen bu insanlarla enerji kesme çalışmaları yapın, tamam mı? Şu insanların cebinden çıkın. Yani onlar sizi yönetmesin, siz onları yönetin canlarım, tamam mı? Şimdi bu narsist insanlar, birçok danışanımda bunu gördüm. Ee, yani karşıdaki insanın, ya birçok danışanım var şimdi örnek vermek istemem ama yani bulunduğu şehri terk edip kendine yeniden bir hayat çizen e, ve o insanla enerji bağını kestikten sonra hayatı muazzam şekilde evrilen birçok danışanım oldu, şükürler olsun. Yani yıllarınız çöpe gidiyor ama belki de orada öğrenmeniz gereken bir şey var. Ee, kimsenin esiri, kölesi, bağımlısı değilsiniz sevgili dostlarım. Şu hayatınızın iplerini lütfen kendi elinize alın, tamam mı? Şimdi beş tane kart seçeceğim. Son olarak bu insanla ilgili neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Yani nokta atışı yapsın. <clears throat> Yine geçmişin izleri geldi canlarım. Şimdi sevgili dostlarım şöyle çevireyim kartlarımı. Bu insan sizi kaybettikten sonra e, hani bir kayıp yaşıyor. Yine geçmişin izleri geldi. Geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugüne etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar dedi. E, bu insanla yaşadığınız süreçlerden dolayı ilişkide bir dengeler kaçmış. Ruhsal denge bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalama dedi. Yani dengeler yerine geldiği zaman ve aranızda güvenle ilgili bir problem var. Bu problemi aşarsanız sevgili dostlarım, karşısındakine korku, çekinme, kuşku duymadan inanma, sadakat duygusunu hissetme, güvenilir ilişkiler veya güven konusunda hüsrana uğrama, güvenin sarsılması dedi canlarım. Ve aile kartı geldi. Hani bu insanla geleceğe dair bir şeyiniz olacak mı dediğimizde hani e, ilişkimiz evet e, bir tamamlanma olacak mı dedik ya, aile kartı geldi. Ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma dedi. Evet, bu insanla artık nokta atışı oldu bu. Ve en son mutluluk geldi canlarım. Bir istek veya özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesini duyulan sevinç, güzel zamanlar, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu dedi. Allah'ın izniyle sevgili dostlarım. Bu aranızdaki güven sorunu hallederseniz, tamam mı? O önce bu insan sizi bir kaybettiğini bir anlasın. Daha sonra sizin için çaba sarf edecek bu insan ve bu insanla tamamlanacaksınız Allah'ın izniyle sevgili dostlarım. Canlarım, bu akımın enerjisine dahil olmak için ben unuttum bunu söylemeyi. Lütfen kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenip altına çiçekli böcekli bir şey yaparsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu yaptığınız her e, yorum şey e, hem e, YouTube e, algoritması e, anlamında bir öne çıkma sağlayacak hem de oradan bize sokak canlarımız için katkı sağlayacak sevgili dostlarım. Bunu nacizane kendi adıma değil, lütfen o canlara duyarlı olmak adına yaparsanız çok mutlu olurum. Şayet e, elinizde imkanlarınız varsa lütfen kendi mahallenizdeki sokak canlarına da katkı sağlarsanız hepinize ayrı ayrı şimdiden teşekkür ediyorum. Kalbinizden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin. İyi günler diliyorum canlarım.